Chelsea! Chelsea!
Tamam, ben konuşacağım. Siz hiç yatakta uyudunuz mu? Hiç maç peki ve maç izlediniz mi? Ha, Chelsea'nin stadında öyleymiş. Ya, hani hani ilk gördü ve yani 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 ben yani İngiliz yani yazda İngiltere'ye git git gidip olsa olsak ki mesela bazıları yani bu bunun için İngiltere'ye gitmek isteyenler abi olsun da sayımızı bilelim.